Hmm, bir, iki, üç. Hmm, neymiş? Her oyuncuya bir altın ver. Hayda.
Tamam tamam verin zarı sıra bende. Hı? Sayılmaz koluna çarptı.
Koluma falan çarpmadı. Bir gelmişti Necati.
Çarptı çarptı. Bir geldiyse kesin çarpmıştır. Bir daha atacağım. Hı? Ya sayılmaz kafana çarptı bu da.
Çünkü kafama attın Necati.
Tamam tamam bu son. E, hıyya altı geldi. Bir, iki, üç, dört, beş, <laughs> altı. Ne yazıyor? Bir kart çekin. Çekelim. Hı? O ne?
Başlangıç noktasına geri dön. Herkese on altın ver.
Hayır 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 saymıyorum. Saymıyorum kafana çarpmıştı.
Nesini saymıyorsun Necati abi?
Oyun karıştı, oyun karıştı, paralar karıştı.
Necati abi.
Oh Necati abi yine cıvıttı.
Neyse zaten benim kuaför randevum var. Kalkmam gerekiyordu bahane oldu.
E iyi o zaman biz de sessiz sinema oynayalım.
İki kelime. Kral Şakir.
Öyle bir film yok ki.
Bence yakında kesin olur.
Ay hiç istediğim gibi olmadı.
Ay iyice saçmaladı bu Metin.
Bu ne böyle?
Hiç oldu mu bu saç?
Ben böyle dememiştim ki.
Hayırdır Şaziye bu ne sinir?
Bu ne ayol bu ne? Şuna bakar mısın Kadriye papağan gibi yaptı saçımı.
Sen zaten papağansın Şaziye.
Ah, saçımdan kanepe yayı çıktı. Ah, bir de çorap. Bu nasıl saç yapmaktır arkadaş?
Siz ne anlarsınız stilden? Ben sanat yapıyorum sanat.
Hayırdır Metin ne oluyor böyle?
Ne olsun Kadriye? Bir şey beğendiremiyoruz bunlara da. Geç geç sana süper bir saç yapacağım geç.
Ya ama şey ben bir söyleseydim canım.
Hayır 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 hayır. Bana bırak. Ahenk geliyor. Ahenk.
Bir saat sonra.
Tada! Yeni eserim. Adı da...
Yok artık.
Adı da yok artık. Evet, yok artık modeli. Hemen bunu vitrine yazmalıyım.
Metin aklını mı kaçırdın sen şaka mı bu? Ay ne olur şaka de.
Nasıl? Beğenmedin mi?
Ay bunun nesini beğeneyim? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Demek dışarıdaki kadınlar haklıymış. Sen baya baya bozmuşsun. Bir daha asla gelmeyeceğim. Çok sinirim bozuk şu anda.
Bence harika oldu saçın. E, para vermeden gitti.
Üç kelime. Yerli. Yerli. Yok yabancı.
Islak hamburger. Islak köpek. Kuru baklava.
Baba ne alakası var?
Lömpen dansı.
Baba bu saydıklarım film değil ki.
Kaslı tavukların intikamı.
Evet.
<laughs> Şimdi sıra sizde.
Ha? Kapı sesi miydi o?
Hı? Anneniz geldi. Bakın herkes saçın harika olmuş diyecek tamam mı? Kadınlar böyledir. Yeni saçlarını fark edip övmemiz gerek. Hoş geldin karıcığım. Saçın ne kadar da... Ne, ne kadar da... Ne kadar...
Babam heceleri yeni öğrendi.
Ee, e, anne, saçların ne kadar da... e,
Kadriye saçların iğrenç olmuş. Ben niye yokum bu bölük ekranda?
Necati üçümüz sana şaşırdık. Gider misin kendi ekranına?
<laughs> Saçım berbat oldu. Odama gidip ağlayacağım. <laughs>
Ağla ağla belki düzelir saçın.
Dalın çocuklar!
Ya, ya, ne yaptım şimdi? Yapma. Gıdıklanıyorum.
Kimse benim kuaförlüğüme laf edemez. Neymiş efendim? Metin çok bozmuş. Demek öyle. Bu yeni hazırladığım sprey sayesinde eski gösterişli günlerime geri döneceğim. <laughs> Ay yok ya böyle kötü biri gibi güldüm. Olmadı. <laughs> Ay yok böyle de bir değişik oldu. Olmadı olmadı. Ay hiç gülmeyeyim. Kızgın kızgın bakayım en iyisi.
Kimse görmeden yeni bir kuaför bulmam lazım bir an önce. Ay!
Pardon yenge çöp zannettim.
Ne çöpü ayol? Kafam o benim. Ay aman! Çıktı poşet görüyor musun? Şimdi uğraş dur.
Oo Kadriye ne haber? Hı? O saçlar ne öyle? <laughs> Bakkala mı yaptırdın saçını? <laughs>
Ben daha güzel yapardım gerçekten. <laughs>
Yaktın beni Metin, yaktın. Hı, bana mı peş?
Evet evet. Sana pist.
Aa, karton kutuyla konuşuyorum bayağı.
Aşk olsun karton mu olduk şimdi Kadriye?
Hii, Metin, şimdi yedim seni. Aa!
Ah, ah, uh, uh, dur Kadriye dur.
Al sana Metin, al sana. Ne duracağım canım?
Sana reddedemeyeceğim bir teklifim var.
Hı? Neymiş o?
Sana kendimi affettirmek için yepyeni bir saç yapacağım. Ve bu saç diğerlerinden çok farklı olacak. Üstelik hiç para da almayacağım. Tamamen bedava. Bedava. Bedava.
Bedava ha?
Evet bedava. Yankılı bedava.
Bak bu son şansın. Yoksa polise şikayet edeceğim seni moral bozmaktan.
Hiç merak etme sen.
O ne biçim gülüş ayol?
Aa, pardon pardon pardon.
Tada! İşte bu başyapıtım.
Ay nasıl oldu bilemedim ki. Bir evdekilere de sormak lazım. Yani bir değişik tabii.
Şunu da indirip eve gidebiliriz. Oo Kadriye saçların çok havalı olmuş.
Aa, ay öyle mi? E, ay çok teşekkür ederim. E, Ben de emin değildim halbuki. Ay güzel mi diyorsun gerçekten? Hı? Abdi? Abdi? Ay nereye kayboldu? Aa, adamla konuşurken gitti birden. Aman bana ne ayol?
Hı? Vay vay vay. <laughs> Saçlarım şekil, önümden çekil.
Ay sahi mi Tanju? Güzel mi yani?
İyi iyi.
Ay çok sevindim. Hemen eve gidip bizimkilere de göstereyim.
Ee, yalnız e, yalnız bir şey hareket ediyor galiba. Hı?
Ha? Tanju? Ay Tanju ne diyordun? Aa, bu da kayboldu. Ay birisini de bırakmış.
Yani ben hayatımda böyle süper saç görmedim.
Evet evet biraz daha övelim.
Saçını sabaha kadar övmek istiyorum anneciğim.
Benim yemeğimden mercimek çıktı.
Çünkü mercimek yemeği bu Necati.
Mercimek sevmem ki. Öyle isim mi olur? Mercimek ne? Yok cimcime olsaymış bari.
Ekmek nerede acaba?
Masadaydı Remzi.
Hı? Ekmek kafanda Kadriye.
Oo aklını peynir ekmekle yemiş Kadriye. <laughs> Bence komik bakma öyle.
Aa, kafamda ne yapıyor? Çok saçma. Neyse ben de oturayım. Alın şu ekmeği de hadi.
Çok kafana takma Kadriye. Ekmek sonuçta. Hoy hoy.
Aa, çok komik. Yemeğinizi yiyin hadi hadi.
Ee, bu, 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 bu ses neydi?
Ben de duydum.
Ben aynaya bakarken de duyuyorum bu sesleri. Merak etmeyin.
Uyuz Tanju'nun sesiydi bu. Çok ilginç.
Ee, benim tabağım nerede? Necati abi?
Bana bakma hiç mercimekle aram yok dedim.
A- a- anne, e, tabağım saçında duruyor. Ha? E, içinde yemek de yok. E, yemeğim yenmiş. E, sen mi yedin anne?
Evet oğlum ben yedim. Kirli tabağı da saçıma koydum. Remzi sen de koy istersen bardağını kafama.
Olur.
Ay saçmalama dalga geçiyorum herhalde. Ay neyse ben çok stresliyim bugün. Gidip hemen yatacağım. Siz kaldırın masayı.
O iş bende. Hua!
Hayır öyle değil. Necati.
Hmm.
Yanıma gel Remzi. Adamlar geliyor.
Arkalarından saldıracağım. Beni koru.
Sırtına tülbent koyayım mı? Limonlu çay yapayım mı? Neyden koruyacağım?
Hayır, dikkatlerini çekmeye çalış.
Tamam. Ey, Hey bana bakın. Hörelere. Remzi o değil de salonunuzun ortasından bir şey geçiyor.
Neye benziyor? Şu anda bakamam. Çok heyecanlı bir yerdeyim.
Sanırım Kadriye'nin saçı Canan'ı kaçırıyor. Remzi ben çok oyun oynamaktan kafayı mı yedim?
Olabilir.
Oley!
Ne oluyor? İmdat! Baba! Necati abi! Yardım edin!
Ah, çok saçma bir rüya gördüm. Annemin saçı Canan'ı kaçırıyordu.
Oo sen de bendensin Şakir. Oyun grubu.
Ay! Saçım yok, saçım yok.
Aa! Kumandamın pili bitti.
Bırak pili Necati. Çabuk Canan'ı kurtarın.
Kötülük peşinde koşan bir saçı nasıl durdurabiliriz ki?
Saçların en büyük düşmanı nedir anne?
Ee, e, e,
Sakız.
Ya dur iki dakika Necati.
yo yo doğru dedi. Saça bir sakız yapıştı mı işi bitti o saçın demektir.
Uhu ben de arada zekice bir şeyler söyleyebiliyormuşum demek ki.
O zaman sakız zamanı.
Vay, efektli mefektli.
Çiğneyin, çiğneyin.
Bana da ver evlat. O saç bunu hak etti.
Ah cakkudu cukkudu. Ah, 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 Cakkudu.
İşte hadi herkes bir tane alsın.
Tu, toton.
He.
Hadi bitirelim şu işi.
Sokakta kimse kalmamış. Herkesi yutmuş olmalı.
Sanırım çok gerildim ben.
İmdat! Yardım edin!
Canan'la Uyuz Tanju'nun sesi bu.
Demek ki saç buralarda bir yerde.
Yaklaşıyor. Sakızları hazırlayın.
Hazırız.
Sakız gücü!
Ah, oh, uh, oh, al bakalım.
Dur. Al bakalım. Hey, başardık.
Durun durun sevinmeyin hemen. Kurtuluyor galiba.
Eyvah, sinirlendirdik galiba.
Metin! Yedim seni Metin. Eğer gelip bize yardım etmezsen gör bak olacakları. Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı Metin.
Anneciğim! Ay Kadriye çok sinirlendi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben başlattım. Ben bitirmeliyim bu işi. Aa, bir dakika.
Ben bir şey yapmadım. Özür dilerim Saç Bey. <laughs>
Ha! Kuaför gücü! Ha!
Hı? Metin?
Bir saç fön makinesine asla dayanamaz. Al bakalım.
Yaşasın! Saçı yendik.
Hadi hadi çekin şunu. İçindekileri kurtaralım.
Oh, oh.
Ay.
Ay. ıh, Oh. ıh, ıh. Kurtulduk.
Sonunda.
Kusura bakma Kadriye. Herkesi mahcup edecek, nefesleri kesen, çok güzel bir saç stili yapmak istemiştim sadece. Böyle olacağını bilemedim. Başınızı derde soktum.
Önemli değil ama bir daha bilmediğin saçı yapma sen de.
Berem nerede? Berem. Hah buradaymış. Düştüğü yerde. Eh, başka berem yok. Kafam üşür yoksa.
En son dükkanı kapatıyordum. Ne oldu bana?
<laughs> Bana bakın. Çok havalı oldum değil mi? Popçu gibi oldum. <laughs> Ay, aha, canlandı bu. Eyvah!